Arkadaşlar herkese merhaba. Yayına geçmeden önce kanala abone olursanız sevinirim. Bitcoin inceleyeceğiz. Bitcoin nereye doğru gidiyor? Bitcoin yüz altı bin dolar seviyesini şu an geçmiş durumda. Biraz daha yakınlaştıralım. Biraz temizleyeyim ekranı. Şöyle. Evet. Bu günlük bazda bir grafik. Şu iki tepeden bir çizgi çektiğimizde şu nokta yüz on dört bin dolar civarları. Bakın şurası. Şurası görüyor musunuz? yüz on dört bin dolar civarında. Fibonacci'yi daha önce biliyorsunuz işlemiştik. Dipten ilk tepeye, yani en alttan, ya bu yükseliş başlamadan önce en alttan ilk yaptığı tepeye bir çizgi çekersek bize önemli olarak şu iki seviyeyi veriyor. yüz on bir bin, bu da sarı, onu bir değiştireyim ben. Evet. Bakın yüz on bir bin ile yüz on beş bin arası. Şimdi arkadaşlar bence şu daha olası. Buradan çıkış nereye kadar sürecek? yüz on dört bine kadar sürecek bence. Ve bu arada eğer takılırsa biraz altcoin'ler işte bu arada zıplama yapar arkadaşlar. Eğer şu arada takılırsa, akümüle olursa daha doğrusu. Bakın şuradakiler gibi. Şurada nasıl akümüle olmuş görüyor musunuz? Yataya bağlamış. Tamam biraz yukarı yapmış ama yataya bağlamış. Aynı şekilde şurada da öyle. Eğer burada akümüle olursa şu seviyede yüz on bir bin ile yüz on beş bin arasında, bakın şurası. Yavaş yavaş geçiyorum buraları. O yüzden rakamları es geçmeyin. Eğer buralarda olursa altcoin'ler coşar. Alt rally dediğimiz olay <clears throat> burada başlar. Dominans da yavaş yavaş düşmeye başlar. Altcoin'lere para girişi daha fazlalaşır. Şimdi dediğim gibi önemli nokta buradan nereye kadar gider sorusunun cevabı bence şu yükselen çizgiyi takip edip yüz on dört bine bir vuracak. Yani yüz on dört bine vurduktan sonra oralarda kalıcılık sağlarsa, şu kanala girerse, yüz on bir bin ile yüz on beş bin arasındaki kanala girerse, orada sabitlerse çok güzel günler yakın demektir. Ama yüz altı binin üstünde durması lazım. yüz altı bin önemli bir destek oldu şu an. Bunun altını kırmaması lazım. Şimdi kanalımız neydi bizim? yüz bir bin ile yüz altı bindi. Bakın şurası. Evet, bu kanalı yukarıya doğru kırdı. Bakın dört saatte alayım daha net olacak. Evet. Şöyle biraz daha büyüteyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kanaldaydık. Şöyle.
Şuradan bahsediyorum. Bakın şu kanal. Bu kanalda yukarıya doğru kırılım oldu. Artık rahatız. Yani eğer aşağı doğru kırmadığı sürece bu kanala girip çıkma olabilir. Yani bir iğne olarak kalması ümit ediyorum. Şimdi bu kanalın üstünde kaldığı sürece ilk gideceği yer yüz on dört bin şurası. Sonra aynı bu kanal gibi bakın şöyle bir şey olabilir. Şurada da şöyle. Evet, sonra şu kanala girmesi bizim için çok iyi olur. <clears throat> Bakın buradan böyle çıktı. Şimdi videoyu ve rakamları yavaş yavaş anlatıyorum. O yüzden oturması için. Altcoin'lerde yükseliş şurada gelir arkadaşlar. Yani Bitcoin çıkıyor, niye altcoin'ler çıkmıyor demeyin. Yani para girişi Bitcoin oluyor. Altcoin'lere olmuyor. O yüzden altcoin'lere ne zaman para girer? Şurada akümüle olurken. Şurada. Güzel günler yakın. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.